Selam kitap severler. Bugün size tanıtmak istediğim kitabın ismi Gör Beni. İki Devrin Hikayesi. Azra Kohen yazmış. Azra Kohen'i nereden tanıyorsunuz? Bence hepinizin e, büyük ihtimalle izlediği Fi e, dizisinden tanıyorsunuz. Kendisi Fi, Pi ve Çi'nin yazarı. E, o kitapları okumak henüz nasip olmadı. Dizisini seyrettim ve çok sevdim. E, özellikle Ozan Güven harikaydı bence. E, Ser, Serenay Sarıkaya'yla çok iyilerdi bence. Onun referans olarak kabul ettiğim için bu kitabı da okumak istedim. E, çok okunanlarda çok fazla görünüyordu Gör Beni. Merak ettim. Açıkçası e, şeyinin konusuyla ilgili hiçbir fikrim yoktu. Fakat e, bu koronanın ilk günlerinde ben okumaya başladım kendisine. E, ilk zamanlar pek konsantrasyonum olmadı açıkçası. E, kafamı çok veremedim ama daha sonra konusuyla kendisini çok e, insanı içine alan bir kitap oldu. E, kitabı şöyle anlatmak gerekirse Cumhuriyet dönemine geçiş zamanında geçiyor kitap. E, bir kısım insanlar, kitaptaki bir kısım kahramanlar e, hala padişahlıkı savunan kişiler. E, bir kısım kahramanlarsa Cumhuriyetçi, Atatürkçü kişiler. Bunların birbiriyle fikir çatışmasını anlatan bir kitap. Ama bu e, fikir çatışmalarında e, çok büyük iki tane aşk çıkıyor kitabın içinde. Ben çok e, sevdim. Ama kitabın bazı kısımlarını eleştirmek gerekirse bazı kısımlarında çok fazla e, teknik bilgi var. İşte mesela Sümerlerle ilgili e, yazıtlarla ilgili bilgiler var. İşte e, üç, e, milattan önce üç bin altı yüz yılında e, Sümerlerin yazdığı yazıtlarla ilgili bilgiler var. Tarihe meraklıysanız, dinler tarihine meraklıysanız e, mutlaka çok seveceksiniz. Ben o kısımlarda açıkça söylemek gerekirse biraz sıkıldım. Ben biraz daha romantik bir insanım. Ama e, Ülkü ve Selim'in aşkı harika. Ya insanlar e, birbirlerini tanıdıkça nelerden vazgeçebileceklerini, bazı şeyleri ne kadar daha iyi anlayabileceklerini gösteren bir kitap oldu benim için. Şimdi kısaca anlatmak gerekirse e, Ülkü e, İzmir'de yaşayan e, ve Cumhuriyet sevdalısı, Atatürk sevdalısı bir kız ailesiyle birlikte İstanbul'a geliyorlar. Ailesi e, bütün erkek e, bireylerini e, savaşta kaybetmiş. Cumhuriyet uğruna Kurtuluş Savaşı'nda kaybetmiş kişiler. E, amcası, e, babası, abileri hepsi savaşta ölmüş. E, büyük bir savaşçı aslında kız da Cumhuriyet sevdalısı bir kız. Ve İstanbul'a gelmek zorunda kalıyorlar evleri e, yandığı için. Bir apartmana yerleşiyorlar ve o apartmanda Selim adında bir çocukla karşılaşıyor. Selim ise e, bu Cumhuriyet'in e, kurulmasıyla birlikte sadrazamlık görevinden e, azledilmiş ve e, yurt dışına sürülmüş eski bir sadrazamın oğlu. Tabii ki haliyle anlayacağınız gibi kendisi e, padişah yanlısı e, ve Osmanlı'nın devamını isteyen bir karakter. E, sonra e, inanılmaz şekilde farklı olaylar gerçekleşip bir şekilde birbirleriyle rastlaşıyorlar ve önüne geçilemeyecek bir aşka düşüyorlar. Ve zamanla aslında Ülkü'nün neler için mücadele ettiğini, nelerle ilgili savaştığını ve aslında savaştığı şeylerin ne kadar bizim için doğru olduğunu, e, geleceğimiz için ne kadar doğru olduğunu görüp Ülkü'nün tarafına geçen bir Selim var kahraman olarak. Aynı zamanda aynı apartmanda oturan Selimlerin e, çalışanının oğlu Orhan ve Ülkü'nün kız kardeşi İlmiye var. Bunlar da bir şekilde yolları kesişip bunlar da büyük bir aşk yaşıyorlar. Ben kitabın açıkçası e, teknik bölümlerini de biraz sıkıldım. Biraz atladım. E, ya atlamak değil aslında, okudum ama hani çok da böyle kalbimi pırpır ettirmedi o kısımlar. Ama aşkla ilgili olan bölümler harika. Eğer siz de bu şekilde e, farklı zıtlıkları barındıran insanların aşkıyla okumak isterseniz bence çok güzel bir kitap. Şimdi kitabın arka kısmı çok benim hoşuma gitti. Şöyle bir şey diyor. Bedenimin içindeki canı gör, sadece etimi değil. Gözlerimin içindeki hayatı gör, sadece bakışımı değil. Hissettiklerimi gör, sadece tepkilerimi değil, beni gör diyor. Ben ee, tavsiye ediyorum. Dediğim gibi yazarın e, filmi, e, o, e, şey Pu T V'de oynayan o e, Fi isimli film benim çok hoşuma gitmişti. Açıkçası e, kitaplarını okumadım ama o dediğim gibi o kitap, e, film benim için bunun, bu kitap için bir referans oldu. Ben sevdim. E, değerlendirebilirsiniz, okuyabilirsiniz ve e, farkındaysanız üzerinde de yazıyor onuncu baskı iki yüz yetmiş beş bin adet, bir kitap için bayağı iyi bir rakam ve ben daha da devamında geleceğini düşünüyorum. Evde kaldığımız bu süreler içerisinde kendinize tavsiye edilmesini istediğiniz bir kitap varsa ben bunu tavsiye edebiliyorum. Eminim seveceksiniz. Eğer e, okuduktan sonra bana yorumlarınızı iletirseniz çok mutlu olurum. Benim bugün tanıtmak istediğim kitap Gör Beni'ydi. Umarım siz de okur ve seversiniz. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.